Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 20 Fransa Ligi Totslarına hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bildiğiniz gibi yaklaşık bir aydır her cuma Totslar çıkıyor ve artık son büyük lig olan arkadaşlar Fransa Ligi de çıktı bugün. Boom diyorum, hemen incelemeye başlayın siz. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın bakalım en sevdiğiniz kart, en mükemmel bulduğunuz hangisi Fransa Ligi'nden? Mükemmel kartlar var. Birazdan birlikte bakacağız. Dün de yine çok güzel videolar geldi gençler. Onlar da mutlaka izleyin. Günde 2 video akıyoruz. Sabah 9, akşam 5'te gençler. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 98 Mbappe var. İnanılmaz bir kart. 98 Neymar var. Yıkılıyor ortalık. 97 Ben Yedder bu yıla damgasını vurdu forvet olarak. Ne 96 Di Maria, çirkin kral, taçsız kral, efsane bir oyuncu ama değeri bilinmiyor. Thiago Silva yine 95'li arkadaşlar. Paris'ten biliyor, yarısı Paris. 95 Verratti her yıl zaten var. Aouar da geçen yıl bayağıdır var sürekli Tots'larda falan, da 94'le. Memphis Depay yine 94 gençler. Marquinhos 94, Renato Sanches 94 ve Osimhen 93. Genç bir star gençler. Bayağı coşturdu. Sonra yine sağ bek Lala var. Geçen yıl da vardı. 92 Atal var. Savanier, Marka Armutman'dan da yine Tots'a girmeyi başarmış. 92 gücünde. Slimani Fenerbahçe'den gitti. Fransa Ligi'nde parladı gençler. Tots'u çıkmış 90'lık. Gerisi de küçük isimler. Ama yani şurada bir Yusuf Yazıcı da olabilirdi. Kral bir sakatlanmasaydı belki o da Tots'a girebilirdi arkadaşlar. Şimdi yeterince incelemişsinizdir. Boom diyelim. Oyun ekranımıza geçelim. Hemen bir bakalım. 3 büyük isim kaça gidiyor? Öncelikle Mbappe diyoruz. Bakalım Mbappe kaç milyona gidiyor arkadaşlar. Görebildiniz mi Tots'u? İşte burada gördüğüm 5 milyon coins. Abo. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hızı, sprinti 99, bitiricilik 99, dayanıklılık 99, şu karta bak be. Sonra bir de gençler Neymar'a bakalım. O da yakın gidiyordur Mbappe'ye. Evet gençler, Neymar'ın burada çıkmadı. Ve burada çıktı 7 milyon mu ne? 7 milyon coins'te Neymar arkadaşlar, yine inanılmaz bir kart. Ama Tots olmasına rağmen sprinti 95'e düşmüş. Neymar da güç, hız kaybediyor ve fiziksel yine berbat, klasik. Ve son olarak da bu yıla damgasını vuran arkadaşlar Ben Yedder. Ona da bakalım. Wissam Ben Yedder kaç milyona gidiyor? Bakın bir sürü informu da çıkmış. Haftanın takımına bol bol girmiş kral.
Yok mu lan adamın Tots'u? O zaman gençler şurayı bir en az hemen al 2 milyon diyelim. Evet. Oha, o da 7 milyon. Çüş be. Ama gençler inanılmaz bir kart. Bitiricilik 99, şut 99, hızlama 99, dayanıklılık 93. Hey yavrum hey. Şimdi gençler bakalım bunları fut draft'ta çıkarabilecek miyiz? Hep birlikte deneyelim bakalım hocam. Mbappe ile Neymar ver yeter be. Ve formasyonlar geliyor arkadaşlar. 4-2-2-2 var. 4-1-2-1-2 var. 4-1-4-1 var. Şununla denesek diyeceğim. Bir tane Mbappe. Şununla deneyelim. Bari Mbappe iki tane çıkabilir belki. Haydi hocam. Evet, Overmans'la başlayalım. Şurayı gönder. Haydi hocam bir Mbappe be. Ya. Fransa Ligi var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Yok. Kaput olsun. Şurayı gönder diyeceğim. Bakıyoruz. Zidane geldi. Hoş geldi. Hocam. Haydi şuraya bir Tots Mbappe be. Üzme bizi be. Oy, 97 Ronaldo. Böyle de coşturmazsın. Evet arkadaşlar ama Fransa Ligi arıyoruz. Verratti geldi. En azından Fransa Ligi aldık. Adamın Tots'u çıktı gençler. Alalım. Sonra Fransa Ligi'nden biri var mı? Yine Bakayoko var. Onu da koyalım. Hocam ama insan bir Tots verir be. Evet gençler, Fransa'dan kimse yok. Yuri Berchiche'yi aldık. Gönder diyoruz bir Marquinhos. Bir Thiago Silva ama gelmedi. Arkadaşlar bir diğer stoperimiz. Boom. Sergio Ramos olsun. Şöyle yerlerini değiştirelim. Ve son olarak da sağ bek Corona. Yine bu da hep geliyor bana ya. Arkadaşlar Kapa olsun. Kalecimizi de gönder diyoruz. Ve kaleci de heyya. Şu an 190'dayız. Ama en azından bir iki tane tots çıkması lazım ya. Evet gençler, Bale'i de aldık. Haydi oğlum. Şöyle bir bakıyorum, lazım olan var mı? Jordi Alba olsun. Artık bir tots isteriz ve Mbappe'nin normal kartı geliyordu. Ben yine de Fransa Ligi gelirse alıyorum gençler.
Ama böyle bir şey olamaz ya. Di Maria'yı da alalım. Abi nasıl tots vermezsin ya? Promes geldi arkadaşlar, Hollandalı. Onu da alalım. Artık son kartlarımızdayız. Fransa Ligi çıkaramıyorduk. Kante'yi alalım. Güzel kart. Ve boom. Ocampos falan geldi. Antoni'yi aldık. Ve kim olsun gençler? Rojas olsun. Son 3 kartımızdayız. Bir tane bile İtalyan, Fransa Tots'u çıkaramadık. Üzdü be, vallahi üzdü. Hocam bir tane Fransa Tots'u çok mu olurdu be? Evet gençler ve son olarak da Buffon geldi. Ben bir takımı kurayım, geliyorum. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi 190'lık bir takım kurduk. Fransa Ligi'nden 2 oyuncu var. Verratti ile Bakayoko maç başlar başlamaz ben forvete Mbappe'yi de alacağım. Böylelikle 3 tane Fransalımız olacak. Haydi bakalım maça. Ve rakibimizin takımı 91 rating 100 kimya arkadaşlar. 10'a çıkmış Fransa Ligi Tots. Lala çıkmış. Bir de Kevin De Bruyne Tots çıkartmış. Güzel bir takım gençler. Kalecisi 75. Haydi bakalım maça. Ve gençler Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar doldurmuş. Mükemmel bir atmosfer var. Evimizde oynuyoruz. Hedefimiz galibiyet olacak. Dediğim gibi Griezmann'ın yerine birazdan Mbappe girecek. Bakalım bir maç kazanıp biraz Fransızlarla bir şeyler yapabilecek miyiz? Carvajal, Verratti, o da bıraktı. Bakayoko, Antoine Griezmann oynadı şimdi Zidane. Orada veremedik. Bir daha bırakıyoruz şimdi Ronaldo'ya gelseydi var ya. Akın beyler diyoruz. Şimdi Ronaldo'yu gördüm. Mükemmel bir pas geldi. Ronaldo aşırdı. Ronaldo biraz girsene oğlum topun altına. Verdi pasını Verratti. O da tekrar bıraktı arkadaşlar Carvajal. Carvajal içeriye giriyor. Haydi Carvajal. Durma Carvajal. Hadi be. Overmans. Ronaldo. Kaleci Lloris. Şimdi pasımızı verdik Mbappe. Haydi Mbappe. Çek topu oğlum. Vur Mbappe ve gol. Mbappe atıyor. Affetmiyor Fransa Ligi'nin totslarından Mbappe. Ümidi the Bubble Man. Best in the world alone diyoruz gençler ve 1-1 oluyor. Mbappe'nin mükemmel golüyle. Helal kral diyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar Mbappe zımbaladı. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Verratti. Akın beyler diyoruz. O da oynadı. Ronaldo'yu göreceğiz şimdi. Ronaldo'yu gördük. Vur Ronaldo. Kaleci Hugo Lloris.
Vur Mbappe, kaleci Hugo Lloris. Kalbimize iniyordu. Ah kalbim anneciğim ya. Anneciğim ya. Mükemmel bir boş kale gol kaçıyor. Daha haydi beyler diyorum. Ronaldo'yu gördük arkadaşlar. Ronaldo gidiyor. Ronaldo çevirdi içeriye Mbappe. Hadi Zidane'la yine mükemmel bir gol GG. Tekrar Zidane'ı gördüm. Mükemmel pas. Zidane'ın ortası. Vur Ronaldo ve gol. Ronaldo de Fenomeno. Mükemmel bir gol geliyor arkadaşlar. Ronaldo Fenomeno atıyor. 2-1 öne geçiyoruz. Ronaldo kral ya. Gelişine voleyi yapıştırdı ve onlarda da oyuna Disert diye biri girdi. Ver kaç diyoruz. Mbappe bırakıyor. Ronaldo vurdu dışarıya. Hadi be. Pas geldi. Zidane bıraktılar şimdi. Girdik araya orada. Çok güzel Carvajal. Şimdi Ronaldo. İndir reis. Çok güzel indirdi Ronaldo. Biraz bekledik. Gönderdik şimdi Ronaldo'ya gençler. Ronaldo ve gol! <laughs> Yok böyle bir gol arkadaşlar. Ronaldo fenomeno. Oy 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 oy. Hissettim var ya atacağını kralın. Arkadaşlar bakın orada kaleciden önce davranıp kaleciye kafayı atarak golü atıyor. Ronaldo 97 fenomeno. Bu adam acayip. Pasımızı verdik. Ronaldo, Mbappe. Şurayı da gördüm. Şimdi Ronaldo vurdu dışarıya. Hadi be. Ve top alamadık 90+2. Ve maç bitiyor. Boom. Sizlerle birlikte arkadaşlar Fransa Ligi Tots Challenge'ı başarıyoruz. Helal olsun. Helal olsun beyler be. Helal olsun be. Mükemmel bir challenge'dı arkadaşlar. Ve 3-1 kazandık. Mbappe, Verratti falan oynadılar. İki tane Tots'umuz vardı. Tots olmuş oyuncu vardı. Ve 3-1 kazandık. Çok tatlı bir video oldu. Şimdi bir de şampiyon olmuş gibi paket açalım gençler. FUT Draft'ta şampiyon olursanız 50.000 coins'lik paket veriyor. Ama ben sizlere 50.000'i bırak. En pahalısından açacağım. 100.000'lik açacağım. Haydi bakalım FUT Draft'ta şampiyon olmuşçasına gelsin. Hocam şuradan bir Mbappe, Neymar, Ben Yedder, abo yıkılırdı buralar be. Bakıyoruz. Tots. Ama dandik bir ülke. Hadi be. Arkadaşlar bunu hep yapıyorlar biliyorsunuz zaten. Para etmeyen Tots'ları bol bol koyuyorlar. Önemli olan para edecek bir Tots çıkartmaktı. Rajkovic çıktı.
Kaça gidiyormuş bu armut ya? O bir de Busquets çıkmış, bir de Hernandez çıkmış. Gerisi çöp gençler. Bakalım para ediyor mu reis? Rajkovic yine bir 30 bin ediyor. Kaça gidiyorsa o fiyata koyalım bunu arkadaşlar. Bu şekilde koyduk. Ve Busquets'i de transfere koyalım. Bu da bir 20-30 bin eder. Hernandez'i de transfere koyalım. Bu da bir 3-4 bin eder. Gerisi para etmez. Gerisini sat gitsin. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir şov yaptık. Fransa Ligi Tots'larına baktık. Maça girdik, 3-1 kazandık. Ve 100 binlik bir coin saçıp Fransa Ligi Tots'u çıkarttık. Nasıl buldunuz Fransa Ligi Tots'larını? Hangilerini en çok beğendiniz? Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi keşke Yusuf Yazıcı da olsaydı. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.